Vay arkadaş ya. Lüksemburg ile berabere kalıp Faroe Adaları'na yenilmekle lan. Yine tarih yazdık amına koyayım ya. Bak bu Faroe Adaları denilen ülkeyi komple al benim stada doldur. Gene stat dolmuyor. Bir de gidip adamlara yeniliyoruz. Çok ciddi söylüyorum, bizim milli takım kapatılmalı. Vallahi kapatalım ya. Boşuna eziyet çekiyoruz ya. Kapat gitsin. Kapat gitsin ya. Başka ülkeler milli araya giriyor. Bizde milli ara bize giriyor. Bu nedir ya? Ulan dünyada milli ara bitti diye sevinen başka ülke var mıdır la acaba? Bir de gerizekalı gibi B grubuna yükseliyoruz. La oğlum senin neyine B grubu? Sen daha C grubunun en dandik takımını yenemiyorsun la. Bence bizim klasmanımız neresi biliyor musun? Z grubu. Evet, çünkü alfabede başka harf kalmadı. Z en son. Geç biz Kuns Hoca ile oradan da düşeriz. A grubuna tersten geliriz. Onu da başarı sayarız. Neyse ya, bırakın şu milli takımı ya. Vallahi bak Faroe Adaları maçı aklıma geldikçe kusasım geliyor ya. Biz en kıymetlimiz, can yoldaşımız Süper Lig'e dönelim ya. Hey gidi canlı sevdiğim Süper Lig. Senin gibisi var mı la? Bu hafta Beşiktaş Fenerbahçe derbisi varmış. Ya gözünü seveyim şunların oynadığı maça derbi deme ya. Derbi, bak yine söylüyorum. Derbi Galatasaray Fenerbahçe maçlarıdır. Galatasaray Fenerbahçe maçları dışındakiler derbi olmuyor. Derbicik oluyor. Anlatabiliyor muyum? Derbicik. Yani derbi önemli bir şey. Derbicik. Ya. Ya kimsi kes. Yani şunu demek istiyor kıymetli dostum, Galatasaray çok severim. Mükemmel bir insandır. Yani diyorsun ki içinde Fenerbahçe geçtiği için ismi derbi, Beşiktaş eklendiği zaman cik ekleniyor. Hani Beşiktaş'ın buradaki rolü cücük, cik anlamında. Onu demek istiyorsun değil mi? Ama hareketleri görüyorsun değil mi? Sonra ben bunları kardeş yaptım lenamık dediğimde dalga geçiyorlar. Görüyorsun değil mi pozları? Nasıl alttan alttan birbirlerini yalıyorlar. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların birine koyduğunda öbüründen de ses çıkıyor. O yüzden ben bu hafta sonu ikisine birden koyacağım. Vallahi bak işin şakası bir yana. Dördümüzün oynadığı tüm maçlara baktığımızda en zevkli maçlar hep Fenerbahçe Beşiktaş maçları oluyor. Bu bir gerçek yani. La oğlum onun Fener Beşiktaş'la alakası yok la. Onun sebebi tamamen Beşiktaş. Bak dikkat ettiniz mi? Beşiktaş'ın oynadığı her maç zevkli geçer. Neden? Hiç düşündünüz mü? Neden biliyor musun? Çünkü rakipler hiçbir zaman Beşiktaş'tan korkmazlar. Ben bunu her türlü koyarım der. Anladın mı rakip? Saldırır. E bu da saldırır. Ne oluyor? Maçlar zevkli oluyor. Lan koca burun. Senin benimle derdin ne lan bugün? Buruna bak ya. Ters yüzse köpek balığı zannederler. Öyle bir burun var. Sana ne oğlum, sana ne? Sana giren çıkan ne ya? He, çok meraklıysan bekle. Fener'e çakayım, sana da sıra gelir elbet. Bir dakika bir dakika, çok affedersiniz, ben araya giriyorum özür dileyerekten. Siz az evvel Fener'e çakarım falan filan öyle bir şey mi dediniz? <gasps> Sakın bunu Jesus'un yanında söyleme sakın. Vallahi bak sakız çiğneye çiğneye döver seni. Kolla ulan kendini Beşiktaş. Geliyorum lan. Siyah beyaz dünyanı renklendirmeye geliyorum oğlum.
Seni öyle bir yenerim ki dengeni kaybedersin. Kiliseye girer selamun aleyküm dersin. Pır tak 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 yas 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 ani ani ani. Gel lan gel gel. Gel gel oğlum senin ilacın bende gel gel gel. Gel seni var ya o kalkan yerlerini var ya öyle bir indireceğim ki. Seni öyle bir kaybedeceğim ki Müge Anlı bile bulamayacak seni. He. Yıllar evvel hatırla kalecisiz yenmiştim seni hatırlıyor musun yıllar evvel? He. Bende değişen bir şey yok. Hala aynı durumdayım. Yine kalecisiz yeneceğim lan seni. Ahım.